İstiğfarla alakalı bölümde konuştuk. Özellikle Seyyidül İstiğfar, istiğfarların efendisi, sabaha çıktın onu okumadıysan ben derim ki senin aklın yok. Hakikaten aklın yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidül İstiğfar'ı, yani dualarım kitabında hangi sayfa onu bir bulun ya. Söyleyelim, milletin bazısına Ramazan yok, dualarım var çoğunda. Yeni baskıda, yani dualarımın, sayfa değişmedi yeni baskıda ama Seyyidül İstiğfar, istiğfarların efendisi. Bunu okuduğu zaman, okuduğu gün ölürse akşama kadar dehalel cennet, cennete girdi. Ve Buhari, hadisin sahihliği çok tartışmasız yani. Cennete girdi. Bir de bir rivayet min ehlil cenneti, cennet ehlindendir bir rivayet. Akşam okursa hemen akşam girer girmez. Ben Şeyh Zekeriya, Muhammed Zekeriya Hazretleri'nin Medine'de rahmetullahi aleyh bakıyordum. Daha farzı bitirdikten sonra işte 10 kere la ilahe illallah falan sünneti kılmadan okuyordu. Ölmeden okuyayım diye. Sünneti kılmadan okuyordu. Kılmadan. Halbuki Hanefi mezhebindendir. Hanefi'de arada Allahümme enteselam'dan fazla bir şey denmez falan fıkıhta var ama işte ihtiyatlı olmak için belki ölürüm sünneti kılana kadar. Akşam okuyan sabaha kadar ölürse mutlaka cennetliktir. Cennete girmenin böyle garanti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kasemi yemini var iken maalesef birçok Müslümana daha bu Seyyidül İstiğfar'ı ezberletmeyi de bıraktık. Okutamıyoruz yüzünden. Okutamıyoruz. Kaçta kaç okuyor cemaate, camiye sor. Yani 100 kişide 2 kişi çıkmaz. Hele ki cuma cemaati, teravih cemaati. 2 kişi, bir kişi çıkmaz. Ya böyle bir müjde nasıl terk edilir ya? Cennete girmek gibi bir kesin garanti ya. Ebedi hayatın kurtuldu be kardeşim. Sen niye bunları hafife alıyorsun? Ya ben hiçbir dualarım kitabından hiçbir şey okuyamıyorum. Oradan buradan hiçbir şey okuyamıyorum. Bir tane bir şey söyle bana sade desen, Seyyidül İstiğfar'ı yap madem öyle derim. Bir tek dersen onu derim. Çünkü onun hakkındaki sahihlik kadar hiçbirinde yok. Cennete girdi diyor. Daha ne yapacağız? Aradığımız bu değil mi? Şimdi istiğfara devam edin. Bir de öğlen ikindi arası dedim size. O istiğfar 3 aylara mahsustur. Onunla devam edin. Ondan sonra bir okuyalım şimdi. Dördü bir arada. Ondan zikrimizi yapalım. Sonra diğer ikisini konuşalım. İftara kadar. Cennet isteyip cehennemden sığınma meselesi kaldı. Onun izahı kaldı yani. Onu konuşalım. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estağfirullahellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'ûzü bike minen nâr. Evet. Ne oldu?
Şehadet getirdik, istiğfar ettik. Çok yapın diyor. En az 3 kere, her seferinde 3 kere yapın, durun. 3 kere yapın, durun. Her seferinde başladınız. Şimdiki dergide 78. sayfadaymış. Dördü bir arada. Ramazan'da bunu çok yapın. Estağfurullah, la ilahe illahu. Onu da doğru okuyun. Sen de bana diyorsun, sen de doğru yaz. Haklısınız yani. Bizim arkadaşların antikalıklarından bıktım yani. Dualarım kitabında 181'de Seyyidül İstiğfar, İstiğfarların Efendisi, sayfa 181'de. 180'de hadis yazılıyor. Değişmiş mi o? Eski baskıda yok ama okunuşu mu? Eski baskıda 179 diyorlar. Seyyidül İstiğfar. İstiğfarların Efendisi diye bulursunuz. Yeni baskıda yani bu tahsili baskıda demek bir sayfa atmış, ben atmadı biliyordum. 181. sayfededir. Bununla amel edin. Bir tane amel edeceğiniz varsa da bununla amel edin. Yani bu Seyyidül İstiğfar'ı ezberlemesi için hanımına teşvik yap. Ya hoca şimdi daha ben ezberlemedim, hanıma ne bilecik alayım cennete girecek diye. Nereye giderse gitsin, ben şimdi kendime bakarım. E tamam, kendine bak o zaman. Cehenneme gitmesini istemediğin, cennete gitmesini istediğin varsa ona bunu öğret yani. Teşvik yap, teşvik. Ezberlesin yani. Kimi istiyorsak cennette beraber olalım. Ama sabah akşam okuyacak tabii, o da ayrı bir şey. Yattı aşağı sabah namazında. Ezbere bilse ne olur? <laughs> Hafız olsa ne olur yani? Çünkü o gün ölüm bir gelir, o okumamış rastlar. Çünkü vakti vakti okumak lazım. Hemen namazın akabinde okunmazsa da biraz sonra da okunur. İşrakta hatırladın oku, kuşlukta oku. İkindide hatırlasan da oku yani. Madem ölmedin oku yani. Değil mi? Ölseydin ben ne yapaydım sana yani? Ben söylüyorum sana ki o gün ölürsen diyor hadis-i şerif. Ya da o gece diyor. Böyle beyan etmiş çünkü. Açıkça beyan etmiş. Hani bir okusan o gün demiyor. Akşam da katıyor. O zaman ne oluyor? Akşamda bitiyor demek sabahın müjdesi. Öyle buyurmasa bir güne şamil olur. Mesela geçen bir hadis söyledim size geçen dergilerimde neydi? Okuduğu ayda bile ölse günahsız ölür, af olur. Ben orada ay dedi, sene demediği için ayda durduk. Ama aya kadar gitti müjde. Ben şimdi onu gizlemem. Ama burada böyle. Şimdi